La Masia şu anda incelenmeli. Bu çocuklara ne yediriyorlar ki hepsi canavara dönüşüyor. Lamine Yamal sadece bir başlangıçtı. İlk uyarı işaretiydi. Sadece on iki yaşında olan Adam Karule şimdiden Yamal ile kıyaslanıyor. Kulağa çılgınca geliyor çünkü Yamal'ın kendisi bile henüz yirmi yaşında değil. Ama adamın o vahşi kıvırcık saçlarını ve savunmacıları oyuncak gibi döndüren driplinglerini gördüğün zaman bu kıyaslama mantıklı geliyor. Her dokunuşu tehlike dolu. Her hareketi gelecekte Real Madrid savunmacılarına bir uyarı gibi hissediliyor ve kabus bununla bitmiyor. La Masia kendi Mbappe'sini de yarattı. Destiny Kosiso, Barcelona U on bir takımıyla elli iki maçta bu çocuk yüz kırk beş gol attı. Bu neredeyse her maçta bir hat-trick demek. Real Madrid'in U on biri bile onu durduramadı ve en korkunç kısmı gol sevinci yaparken gülümsemesi ölümcül görünüyor. Real Madrid hayranlarının asla unutmayacağı türden bir gülümseme. Ama daha bir isim var ve belki de hepsinin en korkuncu Foden.